Senelik on bin ton e, civarında işletmemiz ürün kullanıyor, ham madde kullanıyor. iki bin on dört yılından beri e, üretim yapmaktayız. Üretim yapmaktayız. Firmamızda patates püresi ve küp patates imal edilmektedir. Tamamen yerli tohum kullanıyoruz. Yaptığımız ürünler Türkiye'de e, patentli ürünlerdir. Türkiye'de bir tek biz yapıyoruz. Şu anda e, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da ve büyük şehirlerde e, börek firmaları, ekmek fabrikaları bizim ürünlerimizi kullanıyor.
Burada e, ağırlıklı lokomotif ürünümüz patates püresi. Garnitür firmaları ve Rus salatalara yapılması için veya konserve fabrikaları için küp patates. Patates püremiz beş yıl ömürlü olup e, hiç bozulmadan beş yıl boyunca durabilir. E, Koronavirüsten sonra e, hem püre satışlarımız, küp satışlarımız ve e, zincir marketlere verdiğimiz patates satışlarımız yüzde yirmi, yüzde otuz oranında fazlalaştı. Şu anda e, püre satışımızı yurt dışına numune olaraktan gönderdik. Yurt içindeki bütün garnitür firmaları, yemek fabrikaları, özellikle zincir ma zincir şeklinde olan börek firmaları tamamı bizim püremizi kullanıyor. Küp patatesleri de donuk e, gıda maddesi işleyenler, garnitür firmaları, yemek fabrikaları kullanıyor.
Sandıklı'da üretilen patatesin on bin tonu şu an burada işleniyor ve bakanlığımız Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi Programı kapsamında desteklenmiş bir işletmemiz. Yani hibe desteği olarak toplamı yüzde ellisi yatırım bedelinin yüzde ellisini biz hibe olarak verdik bu işletmemize ve şu anda on bin dekar, on bin tonluk bir patatesin işlenmesi burada yapılıyor. Şu anda Türkiye'de patates püresi konusunda tek işletmemiz bu. Yani Türkiye'deki patates püresi ihtiyacını buradan karşılıyor. İlerleyen dönemde yurt dışına da ihracatın önü de açılacağını düşünüyorum ve yurt dışına da açılıp yurt dışına da patates püresi pazarlamaya başlayacak bu tesisimiz. Ve şu anda gördüğünüz gibi koronavirüsten dolayı her ne kadar gerekli tedbirler alınsa da üretime devam ediyoruz. Burada çalışanlarımız veya üreticilerimiz gerekli tedbirlere uyarak, sosyal mesafe kuralına uyaraktan üretmeye devam ediyorlar.